Ne yapıyorsun Dudu?
Sayende Umur'la seyahate gidemedim. Boş kalmayayım, Betüş'le kocasını ayırayım dedim.
Bak bana olan sinirini onlardan çıkarma.
Sus Taci, benimle konuşma, zaten sinirim tepemde. Tüylerim diken diken oluyor.
Benim de tüylerim diken diken Dudu.
Sana ne oluyor? <laughs> Memnun ol işte, kaldım buralarda, bir yere gidemedim.
Bugün günlerden ne sen biliyor musun?
Ay ben ne bileyim, ben periyim ayol. Benim günlerle ilgim mi var?
Haklısın. Soran da kabahat.
Heh. Amma da tozlanmışlar. Ay. Annemle babam birbirlerine çok da yakışıyorlarmış. Maşallah. Neyse. Bunları da hallettik. Geriye bir tek Perihan teyzeyi çağırmak kaldı. Perihan teyze! Perihan teyze!
Gene ne var Eda? Gene ne var?
Bak!
Aa! Ah, bunları nereden buldun Eda?
Çok zor oldu. Perihan teyze, bugün annemle babamın kırkıncı evlilik yıl dönümüymüş.
Aa!
İyi ya, babam söyledi.
Ah canım.
Şimdi ben diyorum ki eğer izin verirsen ayrı olmalarına rağmen şatoda onlara çok güzel bir kutlama partisi düzenlesek sihirlisinden.
Aa, delirdin mi? Eda ne yapıyorsun? Annem bize çok kızar sonra.
Öyle mi diyorsun? E, e, ama bugün Umur Bey'le gitmedi.
Aslında haklı da olabilirsin.
Hı, bak şimdi Perihan teyze. Bence bu fotoğrafları şatonun dört bir yana yerleştirelim. Ha? Hı. Ondan sonra ışıkları söndürelim. Ha? Ondan sonra onların şarkısını koyalım. <laughs> Sonra da sen onlara sihirli bir halka yap. Hı. Ama küçük olsun ki içinde kaldıkları zaman birbirlerine sarılıp aşk ateşleriyle tekrar ve sonsuza kadar dans etsinler. Nasıl fikir?
Bana bak, bu çok eğlenceli olabilir. Çak! Aa, ne oldu böyle? Şatonun elektriği kesildi. Aa, sihir de işe yaramıyor.
Çok iyi oldu. Sihir mihir yapamazsın karanlıkta.
Aa, bunlar da nereden çıktı?
Ben bir şeyler çakıyorum ama.
Aa, bizim şarkımız.
Taci, neler oluyor burada?
Neler olacak? Eda bize evliliğimizin kırkıncı yılı için kutlama hazırlıyor. Ve kalıbımı basarım bu işte Perihan'ın da parmağı var.
Biz evli miyiz artık? Eda, Perihan, kesin artık şunu.
Kesmiyoruz Dudu. Var mı bir itirazın? Birbirinizi ister sevin, ister sevmeyin. Bu gece birlikte dans edeceksiniz.
Ne?
Burada dip dibe sıkışıp kaldık.
Eğer dans etmezseniz de bütün gece böyle kalacaksınız baba.
Evet, o çember ancak dans ederseniz bozulabilir. Üstelik bütün şarkı boyunca.
Eda, Perihan kesin şunu. Çok fena olacak sonra.
Görüşürüz.
Ee, benimle kırk yıllık eski kocanla dans eder misin Dudu?
Of. Tamam tamam ya. Geldim, geldim.
İşte döndüm.
Hoş geldin.
Betüş nerede?
Yukarıda senin için hazırlanıyor.
Ha tabii bana söz verdi. Balodaymış gibi benimle dans edecek. <laughs>
Ee, abi istersen ben biraz dışarıda dolaşayım. Yani burada fazlalık olurum ya.
Ha, tabii tabii doğru. Yani partnerin de olmadığına göre sen biraz dolaş hadi. Betüş. Hayatım. Ha, bu, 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 muhteşemsin.
Aa kapı. Kim geldi bakın bakayım. Yabancı biri ise beni böyle görmesin, deli zannederler vallahi.
Eda?
Tarık.
Özür dilerim.
Ben de özür dilerim.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Eda.
Betüş.
Galiba kalabalık bir ev balosu olacak ha?
<laughs> Ben ışıkları söndürüp müziği açıyorum, tamam mı?
Hadi bakalım.
Betüş çok şık olmuşsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.